Arkadaşlar videonun öncesinde şöyle bir şey demek istiyorum. Aşağıdan beş saniye ayırıp e, beğenmeyi unutmayın. Bu video için cidden çok fazla emek verdim. Bir de arkadaşlar video başında on kill yazıyor. Onun on kill değil. E, bir tane killim mi ne yanlış yazılmış arkadaşlar orada. Nedeni de şu: adamın altını kırdım ama kill bana yazmadı. Ve ya da kendi altını kırdı, anlamadım. Fight'taki adam aşağı falan düştü. Birkaç öyle e, bir tane falan killim öyle gitti. O yüzden video başlığı tam doğru değil. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir Fortnite videosu ile beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite solo e, kill denemesi yapıyorum. E, fazla kill'li bir video çeken, çekmeye çalışacağım şu an. E, daha başlamamızın doksan dört kişi var. E, daha bir kişi bulunur. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. E, aşağıdan beğenmeyi unutmayın bu videoyu beş saniyenizi ayırıp. Çünkü şöyle bir şey diyeceğim. Ben bu video için abartmıyorum arkadaşlar. Yani bir buçuk saattir bu videoyu deniyorum. Öyle söyleyeyim size yani. O yüzden yani like atmayı unutmayın. Şimdi solda deniyorum. Solo squad denedim. Solo denedim. on beş on altı round tur deniyorum. Yani bir türlü bir gameplay olmadı istediğim gibi. Yani çektiğim videolar oldu yani at, atsam atacağım videolar oldu altı yedi kill'li. Ama ben dediğim gibi çok kill olsun istiyorum. on beş kill falan en az. Ya en az en az on kill olacak bir kere. on kill'den aşağı video atmayı düşünmüyorum bugün. Ama win alırsak dokuz kill falan atabilirim. Öyle bir istisna yaparım win alırsak eğer. Ya solda win almakta bir şey yok da ben çok kill olsun diye böyle sürekli çok kişinin atladığı yerlere iniyorum. Yani bundan önce Tilted iniyordum full. Yani Tilted'dan başka bir yere inmiyordum. Bazen Mutlu Mahalle iniyordum. O da ancak e, tam otobüs üstünden böyle geçerse ona şey yapıyordum. Şimdi yani bakacağız. Buradan bir üç kill'le falan çıksam çok güzel olur. En az ama. E çünkü yani buraya üç kişi ancak iniyor, bakın bir kişi indi orada. Bir de ben varım şu an görünüşte. Aa, tamam üç. üç kişi girmiş şu an. Bak şuradakini kırayım da oraya ulaşayım. E cidden like atmadıysanız tekrar hatırlatalım, atmayı unutmayın. Emeğimden dolayı. Burada bir şey yok. Tamam bakalım hadi. Şey full şeylerini kırıyorum. Bu cidden lazım oluyor yani. Şu an tek eksiğimiz shield. Yani güzel başladık. Öyle. Eşyalarımızı yine idare eder. Tactical'ım var, şeyim var ama eksiğimiz olan şey ee, tabii ki shield şu an. Yani shield'sız gidersek çok sıkıntı.
Ve build falan da acayip hızlı bitiyor ya. Su gibi build bitiyor. Ben onu da çözemedim. Ya ben çok build harcıyorum ya da build çok hızlı gidiyor. Şimdi bakalım, çıktık buradan. Sağda fight var. Hemen third partlamam lazım. İki kişi çalarsam, yani ikisini de çalarsam nice olur da. Öldü galiba biri ya. Burada adam var. <laughs> Abi ya. Yani adam şanssız ana yakalandı. An andaki <laughs> andaki oldu herif ya. Yazık oldu vallahi, üzüldüm. Ama aslında üzülmedim. Nedenini söyleyeyim, bana bunlar çok oldu arkadaşlar. Yani ben üzülüyordum, onlar üzülmüyordu lan. Şimdi atara bağladım. Ama cidden öyleydi yani. Ben çıldırdım. Ana bacı sövmedim kalmadı. Bugün çok kişiye küfrettim. Adam da var. Nice ya. İlk killimizi aldık. Adamda güzel loot'u varmış. Onu da sağ oluyoruz buradan. Enayi loot'u. Öyle açıkta medkit basmanın cezası bence. Bence yani ben adama, yani adamın hatası olduğunu düşünüyorum. Öyle açıkta basılmayacak bir şey yani. on dört, on dört yedi öldü. Ve şöyle bir şey var ya, nasıl pom-, mavi pompalı nasıl on dört vurdu? O da ayrı bir şey cidden. Bu arada altının da altı bin üç yüz oldu. Videodan önce beş bin beş yüz falan da, yani siz düşünün. Ne kadar altın toplamışım. Bu video uğruna. beş bin beş yüzden az da olabilir bu arada yani. Onu tam şey hatırlamıyorum şu an. Ama beş bin beş yüz civarı bir şeydi yani. İyi altın kasmışım ha. Altın da yani çok harcanmıyor. Neden bilmiyorum. Harcayacak bir şey yok çok. Aha. Nerede bu adam? Adam nerede lan? Burada sandık var. O nerede ya? Ya sandık sesi var ama sandık yok. Bakın altta yok. Cidden lan bu sandık nerede? Bak sinir oldum ha. Demirimizi de şey yapalım da. Orada birini birine şey yapıyor. Onu da third partlamaya gideceğim şimdi. Buradan dediğim gibi üç kill falan çıkarsak devamı gelir zaten. Daha kırk iki kişi var. Sandık nerede onu çözemedim. Ha lan sandık burada oğlum. Çatıya adam da çatıya almamış abi. Hangi kafadaysa. Güzel güzel mine. Şu bir dakika, şu bombaları şöyle bir.
Bu adam mı lan o? Aga be, benim almak istediğim skindi galiba o karanlık bombacı. Ben o skin almış. Oha! Abi bu tuzakmış. Oha, ne oldu lan orada, ışınlandım. Orada ne oldu? Bir de o adam orada nasıl öyle yani, ben anlamadım. Bro, bana can bastırdığın için sana thank you very much. Aç oradan edit. Edit aç öl. Vay herif akıllı ha. Yakıyor reis. Ah ah oha. <laughs> Adam aşağı düştü lan. Belki beni alırdın oğlum, enayisin ha. Vallahi böyle de ölmezsin reis. Bu da unlucky. Abi şu an iki killimiz var ama yani bu bence benim killimdi. Ama tabii e, resmiyette tabii iki de. Yani izleyenler için bu da benim bence killim olabilirdi. Hay bendeydi sonuçta ama herif de akıllı bir oyuncuya benziyordu. Çok şanssızlığına öldü. Ama bence bu yine de adamın hatası abi. Arkasını görmeden atladı. Hadi ya, bir mor taktik olalım. Bizi ancak sen kurtarabilirsin. Abi medkit bassaydım keşke ya. Mesela bu da benim hatam. Anlıyor musun? Anamı safe geliyor. Neyse medkit var ya, bir şey olmaz. Medkit varsa no problem yani. Kaleler kırılmıyor diye hatırlıyorum. Aynen. Şimdi safe bizi bir medkit bastırır eğer geçerse. Geçmezse bir şey basmayız. Şuraya da bakalım, zaten medkitler elden gidecek. Onlara bir şey yok. Bu safe beni geçecek gibi ha. Benden hızlı mı bakayım? Benden hızlı, evet. Geldi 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 geldi. Geliyor geliyor geliyor. Tamam abi, safe geldi. Medkitimizi şöyle yanımızda bulunsun da. Yani bir medkit basacağız, o belli oldu. Ben ee, canım kaç zaten birer birer vuracak. Bir dahaki safe de biri vuracak çünkü bu ilk safe. Yani canım ne kadar düşene kadar diyeyim size. Şu an onu düşünmedim, mermilerime baktım. Canım e, yirmiye düşene kadar ben medkit basmam. Eğer iki iki bulmuyorsa. Hatta yirmi beş otuz gibi basarım. O ben yan, yan gidiyormuşum lan. Şu an tek sıkıntım e, build ve biraz armor. Onun dışında bir sıkıntım yok. Armor da bulsak nice olur.
Geldik ya. Aynen safe birer birer vuruyor. Bir medkitimiz G G oldu. Pingimiz de abi bu çok adaletsiz ya. yetmiş ping, altmış beş yetmiş ping oynuyorum Battle Royale'de. elli bir, elliye de düşüyor arada, altmış bir şu an mesela. Ee, bu arada bu video denemelerinden birinde Tilted'daydım. Abi bir adam geldi, adam sıfır ping, sıfır. Adam sıfır ping. Böyle bir şey yok. Yani size şöyle açıklayayım. Ben şu şeyin üzerinde duruyorum. Kırıyorum, tamam mı? İçeri girmek için tarıyorum. Adam da alttan tutuyor. İçeri giremedim. Öyle söyleyeyim. Tarıyorum full. S M G ile M dörtte tarıyorum. Kazma ile kırıyorum. Hiçbir şekilde içeri giremedim. Adam sıfır ping. Bir tane, bir tane lan, bir tane lan. Aha. Bir tane, bir tane, bir tane. Ha tamam. Bir tane lan demem, bir tane ye lan dememin de sebebini şöyle söyleyeyim. Yani bir tane damage ye lan anlamında. Çünkü ben ya birine önceden onu gördüğüm için bir tane damage sıkmak bile çok önemli. Ya eyvallah reis, senden de iyi şey çıktı ha. üç kill'imiz var abi ya. Yani çok kill olacak gibi gözükmüyor şu ana kadar. Yani video çıkacak gibi değil. Bizim oradan en az üç kill çıkmamız lazım. Biz zaten iki kill çıktık. Bir adam intihar etti. Yanlışlıkla olsa da. Ve şu an en iyi ihtimal bütün killleri ben alsam bile on altı kill oluyor öyle yani. O yüzden G G oldu yani. Öldün ki. Oğlum adam sıfır ping. Abi bir örnek daha. Vuramıyordum az kalsın. Adam sıfır ping abi, gördünüz. Yani e, biraz şey oyun yaparak alabildim duvarını. Başka türlü de alamazdım zaten. Ondan duvarım var. E, şu an dört killimiz var. Ve on kill çıkarıp bir de win alırsak nice. Yani kaç? on kill almak için bana av hedefi versin direkt, bir kişi bulalım abi öyle. Temiz iş, şunu da basalım da. Neredesin reis? Bana bir kişi var. Şu an kimsenin ölmesini istemiyorum abi. Herkes bana. Bana gelsin, bana ölsünler. Egzotik. Gece şahin. Ne yapayım oğlum ben onu? İnşallah pancake. Safe geliyormuş. Oğlum safe varmış. Nisigi diye bir adam. Benim vurmam gereken kişi.
Ya abi oradan nasıl çıkamadım? Olabildiğince az build harcamak istedim. Cimriliğin bedelini ödüyordum. Benim vurmam gereken adam da şu taraflardaymış. Onu da Pancake Reis söyledi, anlattı. Yani on kill alsak nice. Abi belki dokuz kill ile kalırsam on kill diyebilirim o çocuk için. Yani o çocuk benim killim sayarım ben. Ama normalde kill'i bana yazması da lazım. Böyle bir olay da var. Yani en son damage kim verdi? Ben verdim sonuç olarak. Ama altını kırmadığım için bana yazmadı. Medkit basayım direkt. Burada hiç build kullanmayacağım. Build'im azaldı baya. Abi fight'e girmeyin, gözünüzü seveyim. Altınızı ben almam lazım, altı kişiniz. Hadi hadi medkit hızlı bas. Ölecek adam, ölecek lan. Ama herif orada. Çaldım. Nice. Beni bir salsınlar bence. Yani benlik bir durum geçti abi. Killerini kaptırmasalar. Adamın burada ol-, burada bu taraflarda olduğunu söylüyor. Pancake'in talimatları. Büyük ihtimalle adam oradan gelecek yani. Bu adam nasıl orada olabilir abi? Bir dakika, bunda bir bok var. Bu, yani adam buradan gelecekmiş. Bakın e, ortası oraya tekamül ediyor. Ha tamam, güncellendi. Adam buralarda bir yerde o zaman. Güncel haline göre veya dağda da olabilir. Ya abi adamın buralarda olduğunu söylüyor ya bana. Buralarda bir yerde. Bunda bir yanlışlık olması lazım oğlum. Şimdi benim on kill yapabilmem. Bir kişi daha ölecek, daha da kimse ölmeyecek. Öyle olması lazım on kill olabilmem için. Yanlışlıkla verdim. Ha tamam, güncellendi, adam burada. Bu dağın üzerine çıktı herhalde. Win alırsam da onu da koyabilirim. Yani o yüzden de videoyu koyabilirim. Bol kill deneyeceğimi söyledim ama bu misli gibi ne, onu benim vurmam lazım. Her an karşıma çıkabilir şu an. Abi ölen ölene ya, bu ne? Bir dakika, orada adam var, onu arkalayayım.
Eğileyim. Ses kasmasını şey yapmam için, önlemek için. Bakın bizim eleman orada. Sen büyüdüğünde adam mı sıkıyorsun? Adam mı tarıyorsun lan? Adam no shield, no shield. Ona direkt rushlıyorum abi. Hiç acıma yok. Bu adam nereye kayboldu lan? Ölmüş olamaz herhalde. Öldü mü oğlum bu adam? Ölmemiş. Oğlum bu nereye kaçtı? Herhalde alta kaçtı. Nasıl kaçtın oğlum sen? Helal olsun lan. Cidden helal olsun. Kral adammış. Beyler iyi kaçtı. Hala on kill yapabilirim ama bizim eleman kaybettim. Bana sıkacak. Gördüm adamı. Nereden adam? Hayır hayır, bir kişi daha ölmemeli. Veya çalmam lazım, onu da çalamadım. elli. Bu o muydu lan? Benim eleman mıydı benim anladım. Ya arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Eğer dokuz kill alırsam on kill yazarım. Başlığa. Ee, neden? Hmm. Nedeni de şöyle söyleyeyim. Ee, bu arada ben yüklü oynayacağım. Nedeni de şöyle söyleyeyim. Neden öyle yazacağım. Yani o kill de benim sayılsın. Bir de e, çift tane rakama ulaşmak için. Sonuçta o adamın da ölümüne ben sebep oldum. Yani öyle bakarsanız. Bizim elemanı da çaldırdık ya. Herifi erittik. Zaten o da benim hakkımda. Burada adam olabilir bir de. Arabası var birinin. Sen hiç build fight'e girme bence kanka. Sen build fight girmekte hata ettin. O öldü de. Herif gene şey yaptı ya. Kanka dur. Yanlış aldım, yanlış, sorry. Oo, onun.
Arkadaşlar sekiz kill de olabilir şu an. Her şey olabilir. Bir sniper lazım ama. Bunun mermisi var, bunun var, bunun var. Oraya mı base kurdu o cidden? Bizi sniper atan herif bana, bana daha yakın. Onu kesmem lazım benim şu an. Hem düşmanım. Burada. Adam burada. Oğlum bu, bu Bambi ha. Ya oğlum niye pusuyorsun lan? Niye pusuyorsun yani? Gerek yok oğlum. Pompalımı bıraktım yanlışlıkla. Ez. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Şimdi bol kill dedim bu arada. sekiz kill alabildim ama benim bir sıkıntım yok. Ya bir killimi çaldılar. Ee, bir killim de şeye gitti. Neydi onun adı? Aşağı düştü yani. Adam high bendeydi ama sonuçta ölümüne ben sebep oldum. Yani on kişinin ölümüne ben sebep oldum diye ben düşünüyorum. Çünkü o herif nasıl kayboldu onu da yorumlara yazın ya. Adam ortadan kayboldu. Hiçbir yerde yoktu o herif. Yani adamın canı manı da yoktu. elli canı falan vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi
プレイステーション。